Değerli izleyenler, herkese selamlar ve saygılar. Polemik T V'de yeni bir programda sizlerle birlikteyiz. Söz Savunmanın bundan sonra her hafta Polemik T V YouTube kanalında sizlerle olacak. Bu programda hukuki konulara ve en çok merak edilen sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Hem iş kanunu hem ceza kanunu, boşanma kanunu, miras kanunu gibi birçok konuda çok konuşulan, çok sorulan sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Gündeme ilişkin olarak ilk konumuzda tabii ki depremde, Kahramanmaraş merkezli depremde ortaya çıkan hukuki sorular, kim ne kadar sorumlu, kim ne ceza alacak ve hayatını kaybeden bunca insan varken bunun karşılığında birileri bedel ödeyecek mi? Hepsini avukat Emrecan Demirbaş'la konuşacağız. Emrecan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Kahramanmaraş merkezli depremde on il etkilendi ve şu anki verilere göre otuz bir bin insan hayatını kaybetti.
Evet.
Burada yeni yapılan binalarda da insanların hayatını kaybettiğini görüyoruz. Tabii ki süreç içerisinde eski yapılan binalar da yıkıldı. Bunlar tabii ki belli başlı sorumluluklar doğuruyor. En başta şunu sormak istiyorum. Müteahhit hatası sebebiyle bir bina, bir yapı yıkıldı ve altında insanlar kaldı, hayatlarını kaybettiler.
Evet.
Yargı süreci nasıl çalışır? Hangi suçtan yargılanır müteahhit ve cezai uygulama ne olur?
Ee, şöyle ki bir müteahhitin kusurunun belirlenebilmesi e, önemli. Türk Ceza Kanunu'nun seksen beşinci maddesinin ikinci fıkrası da der ki, failin bir fiil ile birinin ölümüne veyahut birinin ölümüyle beraber birden fazla kişinin yaralanmasına sebebiyet vermesi durumunda iki yıldan on beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır hükmü geçerli.
Hı hı. Üst sınır on beş yıl yani.
on beş yıl olarak üst sınır e, geçerli. Burada zaten resen soruşturma yapılıyor.
Yani bilinçli olarak öldürmek değil, taksirle mi?
Tabii ki de taksi, taksirli olarak, ancak neticesi e, daha ağır olduğu için normalde iki yıldan altı yıla kadar olan taksirle yaralamanın T C K seksen beşe iki kapsamında iki yılda on beş yıl arasında cezalandırılır diyor.
Hı. Şimdi e, bu müteahhit tabii bazı noktalarda sorumlu.
Evet.
E, betonun kalitesinden, kolonun e, büyüklüğünden, demiri ne kadar kullandı, bütün bu noktalarda tabii ki sorumlu.
Hı hı.
Ama bu her şeyi doğru yapan bir müteahhit düşünelim. Her şeyi yerli yerince, bütün kriterlere uygun olarak yapmış.
Evet.
Ama üç yıllık bu bina veya iki yıllık diyelim, yeni bir bina olarak düşünelim.
Evet.
Ama şiddeti dokuz olan bir deprem, yani büyük bir deprem ortaya çıktığında bu binanın yıkılabileceğini düşünürüz. O halde bu müteahhitin sorumluluğu ortadan kalkar mı?
Ee,
Yani kaç şiddetinde binaya dayanır bu kriterlere göre bir bina?
Şimdi şöyle, Türkiye'deki de Binalar yedi nokta altılık bir deprem ölçütüyle e, yapılıyor ve e, yedi katlı bir bina olarak tasarlanıyor.
Hı hı.
yedi katın üzerindeki binalarda e, bu kriterler tabii ki daha da değişiyor. Ancak dokuz şiddetindeki bir depremle bir binanın yıkılmaması tabii ki çok zor. Bunun için ekstra önlemler, yani müteahhit kendisine verilen iş sahibi tarafından kendisine verilen bir işi verilen ölçütte yaptıktan sonra hiçbir malzemeden kaçırmayıp bütün denetimlerini yaptıktan sonra burada müteahhitin sorumluluğunun olduğundan bahsedemeyiz.
Hı hı.
Burada iş sahibinin de sorumluluğu müteahhitin kendisine teslim ettiği apartmanı, binayı kontrol ettirip e, müteahhitin kendisine verdiği şekliyle doğru olduğunu kabul ettiği ölçüde.
Hı hı. İş sahibi zaten müteahhit değil mi?
Hayır, iş sahibi e, o arazinin, örnek veriyorum e, vatandaşlarımızın daha iyi anlaması için. E, iş sahibi bir arazisi olan biridir. Müteahhitle anlaşır, der ki buraya on katlı bir apartman yap, kat karşılığı olarak anlaşırlar.
Hı hı.
Burada iş sahibi arsanın asıl sahibidir. Müteahhit de zaten binayı yapan kişidir.
O zaman arsa sahibini iş sahibi diye görüyor yargı.
Burada evet, evet, evet.
Peki o zaman e, kat karşılığında durum böyle. Peki ben bir binayı müteahhite verdim. E, sadece bu binayı yap bana teslim et. E, ben de sana bedelini ödeyeyim dedim.
Evet.
Bu, bu durumda da yine iş sahibi olarak geçiyor.
İş sahibi tabii ki de sorumluluğu var. Ee, ama müteahhit kendisine e, kendisinden istenilen şekilde bir binayı yapıp teslim ettiği zaman e, iş sahibinin bunu denetleme sorumluluğu var.
Hı hı. Hı hı.
Denetleyip e, eğer herhangi bir kusur tespit ederse, örneğin malzemesinin eksik kullanıldığını tespit ederse, e, ruhsatta veya diğer izinlerde eksiklik olduğunu e, tespit ederse, burada müteahhite başvurup bu eksikliklerin giderilmesini isteyebilir.
Hı hı.
Mahkemeye başvurup tazminat talep edebilir. Bu gibi hakları zaten var.
Hı hı.
Ancak müteahhit e, kanunda, mevzuatta bütün düzenlemelere uygun şekliyle evi yapıp, binayı yapıp iş sahibine, yani arsa sahibine teslim ettikten sonra müteahhitin sorumluluğunun olduğundan bahsedemeyiz tabii ki.
Hı hı. Tabii bu bütün bu raporlar müteahhite de veriliyor ve onlar da saklıyor değil mi? Yani bir binayı yaptım, bütün kriterlere uygun olduğunu belediye de tescilledi ve bu belgeler bende var dedikten sonra sorumluluğu kalmıyor değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki.
Peki şöyle bir durum var.
Bir,
Ee, Sayın Erdoğan şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki yıkılan binaların yüzde doksan dokuzu doksan dokuz depreminden önce yapılan binalar dedi.
evet.
Bir binanın yaşı sorumluluğu ortadan kaldırır mı? Mesela doksan sekizde yapılan bir bina diyelim, bütün şartlara uygun yapılmış ama yıkılıyor. Veya e, yeni bir bina diyelim, şartlara uygun olarak yapılmadığı için zaten müteahhit sorumlu ama yine eski binada da bu durum ortaya çıkarsa, kötü bir bina yapılmışsa yönetmelikten önce olduğu için herhangi bir ceza ile karşılaşır mı?
Evet.
Adam diyecek ki, müteahhit diyecek ki ben yönetmelik yokken yaptım bu binayı.
E, gerekli kriterleri sağlamadım ama yönetmelik de yoktu zaten derse sorumluluk ortadan kalkar mı?
Şöyle ki eğer ki o müteahhit o binayı yaparken e, eksik malzeme kullan, yani genel kanı doğrultusunda eksik malzeme kullandığını biliyor.
Hı hı.
Yönetmelik olmasının burada önemi e,
Yani genel kanı mesela deniz kumu kullanmamalıyız. İnce demirler kullanmamalıyız.
e, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Bu gibi şeyleri bilebilecek durumda olduğu kabul edilir müteahhitin.
Hı hı.
E, buna rağmen bu malzeme, eksik malzemelerle o binayı yaptıktan sonra benim sorulu, sorumluluğum yoktur demesi hukuken mümkün değildir zaten.
Hı hı.
Ancak e, şöyle ki e, bu depremde yıkılan binaların yüzde altmışa yakını yeni tip, yani e, sıfır yirmi yaş arası dediğimiz binalar olduğu için e, yeni yapılan binalarda hangilerinin ruhsatlı, hangilerinin ruhsatsız, hangilerine hangi izinlerin verildiği, kaç kata kadar izin verilip verilmediği gibi hususlar çok önemli.
Şimdi e, Habertürk bir e, bilgi paylaşmış, bir tablo ortaya koymuş. Bu tabloda e, şunu gösteriyor. Örnek vermek gerekirse Kahramanmaraş'ta bin dokuz yüz seksen öncesi seksen bir ve iki bin arası, iki bin bir ve sonrasında yapılan binaların yüzde, e, yüzde oranını bize veriyor. Diyor ki Kahramanmaraş'ta bin dokuz yüz seksen ve öncesinde yapılan binaların yüzde, e, toplamdaki binaların yüzde on birini teşkil ettiğini söylüyor. bin dokuz yüz seksen bir ve iki bin arasında yapılan binaların toplamın yüzde yirmi altı nokta dokuzunu teşkil ettiğini söylüyor. iki bin bir ve sonrasında yapılan binaların toplamın elli sekiz nokta birini, e, yok yıkılan değil, sadece oradaki bulunan binaların yaşları yıkılmadan önce e, durumunu söylüyor.
Yıkılan. Anladım, anladım.
E, yüzde elli sekiz nokta birini teşkil ettiğini söylüyor. Yani aslında Sayın Erdoğan'ın söylediği yıkılan binaların yüzde doksan dokuzu bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce yapılmış tezi biraz çürüyor. E, bu bilgiyi de Habertürk paylaşmış.
Kesinlikle öyle. Ee,
Şöyle, e, şimdi yıllar içerisinde de bir yıpranma payı var. Doğal olarak e, garanti süreleri mesela iki yılda sınırlı kalıyor.
tabii ki de.
Çünkü yıpranabilir bir e, eşya. Binayı da aynı şekilde düşünmek mümkün mü? Müteahhit, ben bunu evet yaptım, yıllar önce teslim ettim. Bütün şartlara tabii o zaman yönetmelik olmasa da ben doğru işler yaptım. Betonum kaliteliydi, e, demirim kaliteliydi, deniz kumu kullanmadım. Ben doğru bir şekilde teslim ettim ama yıllar içerisinde yıprandı. Yıkılması doğaldır deme hakkına sahip mi?
Şöyle bir durum var. Eğer kullanılan malzemede kalitesizlik söz konusuysa, yapılan işlemlerde insan hayatını tehlikeye sokacak bir durum söz konusu ise burada gizli ayıptan söz edebiliriz ve gizli ayıp olması durumunda kanunen müteahhitin yirmi yıllık bir sorumluluğu var.
Hı hı.
Yani o binada demirin ince kullanılması, deniz kumunun kullanılması, betonun sulandırılması vesaire gibi durumlar söz konusu ise burada bir gizli ayıp olduğu söylenir ve bu durumda müteahhitin o binadan yirmi, en az yirmi yıl boyunca sorumlu olduğu kabul edilir. Burada iş sahibi, arsa sahibi dediğimiz kişi eğer ki müteahhitle bir anlaşması yoksa kanuni süreler bu şekilde.
Hı hı.
Ancak e, iş sahibi müteahhitle anlaşabilip süreyi otuz yıla da çıkarabilir. Ancak daha kısaya süreye düşüremez. on beş yıl.
Yani müteahhite diyecek ki ben senden otuz yıl dayanacak bir bina istiyorum. Müteahhit de bunun sözünü sözleşmeyle veriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hı hı.
Ama e, on beş yıl olacak şekilde düzenleme yapamıyorlar e, insanların aleyhine.
Hı hı.
E, böyle bir durum söz konusu. Müteahhit de o süre boyunca o binadan sorumlu. Tabii ki burada müteahhitin kullandığı malzemelerin kim tarafından getirildiği, nasıl temin edildiği, e, müteahhitin alt müteahhitle anlaşıp anlaşmadığı gibi hususlar da çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Burada eğer alt müteahhitle anlaşıyorsa ve alt müteahhit e, eksik malzeme kullanıyorsa e, burada asıl müteahhit alt müteahhitin sorumluluğu sebebiyle kendisinin sorumlu olmadığını söyleyemez. Asıl müteahhit de alt müteahhit de sorumludur burada.
İkisi de sorumlu. İş sahibi de yine sorumlu.
Evet. Evet, iş sahibi denetim konusunda sorumlu.
Evet.
Kendisine e, eksik malzemeyle yapılan bir bina verildiğinde
Yani şöyle, herkesin yaptığı gibi arsamı verdim, kat çıkıldı, ben müteahhit değilim, konunun detaylarına hakim olmak zorunda değilim, teknik bilgim yok diyerek kendilerini yargısal süreçten aklama, temizleme gibi bir şansı yok insanların.
şansı yok.
Mutlaka denetleyecek.
Kendisine teslim edildiğinde kendisi bunu denetleme ve e, raporlamayla e, sorumlu.
Hı hı.
Şöyle ki müteahhit teslim ettikten sonra iş sahibi eğer e, bir sorun tespit edip bunu müteahhite bildirmezse e, müteahhit e, sağlam teslim etmiş gibi kabul edilir. Bu sefer de iş sahibi, arsa sahibinin sorumluluğu ortaya çıkar.
Hı hı.
Ama iş sahibi bunu tespit edip müteahhite yönlendirip müteahhite derse ki ya kardeşim burada birkaç kolon eksik ya da burada e, böyle malzeme kullanmışsın, bunu tekrar yap deme hakkına sahip.
Hı hı.
Tazminat isteme hakkına sahip. Bunları müteahhitten ister.
Hı hı.
E, eğer istemezse de kabul etmiş sayılır.
Anladım. Bir de tabii insanlar milyonlarca lira ödeyerek bir eve giriyorlar ve o ev daha önce de gördüğümüz gibi Kahramanmaraş depreminde gördüğümüz gibi depreme dayanıklı, cennetten bir köşe, güvenilir site diye satılıyor ve insanlar ciddi paralarla oralardan daire satın alıyorlar.
Evet.
Bu daireyi satın aldıktan sonra bina komple yıkılıyor ve insanlar enkaz altında kalıyorlar. Can kaybı olmadığını düşüneceğimiz bir durumda ben milyonlarca liraya aldığım bu evin bedelini müteahhitten isteyebilir miyim?
Dediğim gibi burada müteahhitin kendisine yüklenilen işte herhangi bir kusuru yoksa ve kendisine verildiği şekilde işi teslim ettiyse iş sahibinin burada müteahhitin sorumluluğundan söz edemeyiz. Burada doğrudan iş sahibinin e, sorumluluğundan söz edebiliriz.
Hı hı.
Tabii burada e, belediyenin de rolü var, devletin de rolü var. E, şöyle ki e, Maraş gibi, Adana gibi, Hatay gibi yerler deprem bölgesi içerisinde yer alıyor ve bu gibi durumlarda belediyelerin de, devletin de doğrudan bakanlıkların da sorumluluğu söz konusu.
Hı hı.
Ee, ancak o yapı yapılırken herhangi bir denetleme, herhangi bir e, düzenlemeyi bakılmaksızın kabul edildiyse, o bina yapıldıysa burada tabii ki devletten de tazminat talep etme hakkı var, belediyelerden de talep etme hakkı var. Çünkü belediye oranın sağlam olmadığını bildiği halde rapor vermiş olabilir. Jeofizik alanındaki uzmanlarının tespitine rağmen orada bina yapılmaması gerektiği
Onunla ilgili çok önemli bir örnek var. Ee, onu da birazdan paylaşacağım. Tabii adım adım gidelim. Şimdi iş sahibi dediniz. İş sahibi öncelikle denetlemekle, denetlettirmekle yükümlü.
kesinlikle evet
Ee, ve burada ortaya çıkan sorunları, sorunları bildirmekle de yükümlü.
ihbar etmesi gerekiyor.
E, mutlaka bunları yapması lazım. Ama e, bir taraftan da iş sahibi diyelim ki binayı yaptırdı. Kat karşılığı da değil. E, binayı yaptırdı, bedelini ödedi müteahhite, müteahhit artık ayrıldı. Her şeyi doğru yapan bir müteahhit olduğunu düşünelim.
Evet.
İş sahibi bütün daireleri sattı. İş sahibi de artık o binayla alakası kalmadı. E, bu durumda kimin sorumluluğu ortaya çıkar bir yıkım halinde?
Burada şöyle bir durum var. Ee, eğer ki müteahhit işini doğru yaptı, iş sahibi de işini doğru yaptı.
Hı hı.
Ancak yine de bina yıkıldı. Böyle şeyler tabii ki söz konusu olabilir.
Evet.
Burada e, binanın yapıldığı yer, zemini, katı önemli.
Hı hı.
Şöyle ki binanın zemini altı kattan fazla taşıyabilecek güce, aynen güce sahip değil.
Bir zemin değilse bunu yetkililer biliyor.
Tabii ki de bunu yetkililer biliyor. Zaten imar, belediyelerin imar planları oluyor.
Acı bir örnek var. Bunu İzmir depreminde de görmüştük. Kahramanmaraş'ta da, Kahramanmaraş merkezli depremde de aynısını gördük. Diyarbakır'da sizin de meslektaşınız olan bir isim, Galeriya sitesinin kolonunu kesen marketle davalık olan avukat Serhan Özdemir'in depremin dokuzuncu gününde cansız bedenine ulaşılıyor. Şimdi müteahhit ve iş sahibini düşünelim. Müteahhit bütün kriterlere uygun bir bina yaptı ve teslim etti. İş sahibi de aynı şekilde denetleme görevini üstlendi. Doğru bir bina yapıldı ve müteahhit gitti. Kat karşılığı değil bu bina diye düşünelim. Bedelini alıp gitti. İş sahibi de bütün daireleri sattı. O da gitti ve bir market kendisine alan açmak için oradaki kolonları kesiyor. Artık kolon diye bir şey tabii orada kesildikten sonra üstteki daireler için ortaya koyamayız. Onlar sadece ağırlık yaparlar binaya. Burada kim sorumlu birinci derecede? Mesela belediye de aynı şekilde düşünelim ki yapım aşamasında denetimini yaptı, olumlu raporlar verdi ama ortada artık bir sorun var.
Tabii ki burada e, bu olay özelinde söyleyebileceğimiz şekilde e, avukat e, yargıya başvurduktan sonra belediyenin tabii ki denetleme sorumluluğu var.
Hı hı.
E, onun dışında asıl sorumlu zaten market sahibi. Market sahibi kolonu kestikten sonra o binanın olası bir depremle yıkılacağını bilebilecek ölçüde bir insandır.
Hı hı.
Ortalama insan zekasına sahip kabul edilir kanun hükümlerince. Bu sebeple yine market sahibi de Türk Ceza Kanunu'nun seksen beşinci maddesinin ikinci fıkrasınca yargılanması gerekir.
Hı hı.
Tabii ki böyle bir depremden sonra olası bir tazminat durumu söz konusu olduğunda market sahibine e, karşı dava açılacaktır. Ancak belediyenin de denetleme sorumluluğu olduğu için belediye de bu konuda sorumludur.
Hı hı.
Tabii e, belediye en başta denetledi ve e, olumlu rapor verdi ama bir vatandaş da bu örnekte gördüğümüz gibi yargıya başvuruyor ve diyor ki burada kolonlar kesildi, insan hayatı tehlikede, olası bir depremde binanın yıkılacağı artık kesin.
Evet. Evet. Evet.
E, yargı süreci hızlanır mı insan hayatını korumak açısından?
Aslında e, yalnızca e, savcılığa suç duyurusunda bulunmaktan ziyade belediyeye de bu konu hakkında başvuruda bulunabilir.
Hı hı.
Ba- Belediyeler e, otuz gün içerisinde zaten size olumlu ya da olumsuz bir yanıt verir. Bu konuda bir kolon kesilme durumu söz konusudur. Denetimin yapılmasını talep ettiğinizde söylediğinizde belediyeler gelip orada denetim işlemlerini zaten yaparlar.
Hı hı.
Tabii bu olay özelin, özelinde market sahibinin cezai ve hukuki sorumluluğunun varlığı da kabul edilir.
Evet, şimdi biraz da e, yine örneklendirerek bu sefer belediyelerin, yetkililerin sorumluluklarına geçmek istiyorum.
Hı hı.
Siz az önce dediniz ki uzmanlar belediye başkanlarını ya da yetkilileri uyarabiliyorlar.
Evet.
E, bir örnek var. E, Büyükşehir Belediye Başkanı, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, kendisine daha önce iki kez rapor sunan Jeoloji Mühendisleri Odası Başkanı Hüseyin Alan'a ben bu planlara inanmıyorum yanıtını verdi.
Ee,
Yani bir jeoloji mühendisi, alanı zaten bu konu olan kişi belediye başkanını uyarıyor.
evet. Evet.
Başka bir örnekte yine Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin bir partinin il başkanı tarafından uyarıldığını görüyoruz.
Hı hı.
O il başkanı da yetkilileri dinleyerek şunu söylüyor. Burada iki deprem bekleniyor. Biz bu depreme hazır değiliz. Lütfen önlem alın diyor ve uyarısını yapıyor. Şimdi uyarı, uyarıyı bilen, gören bir belediye başkanı gerekli önlemleri almıyorsa sorumlu mudur?
Tabii ki de hukuki sorumluluğu vardır.
Hı hı.
Ee, bunda sorumlu olmadığı kabul edilemez zaten. Maraş gibi, Hatay gibi, ee, Erzincan gibi, e, İstanbul gibi deprem bölgesinde olan yerlerde bu denetimlerin daha sıkı ve e, düzenli şekilde yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ancak buna rağmen belediyeler denetlemelerini yapmıyor ve e, sorumluluklarını yerine getirmiyorsa tabii ki de bu belediyelerin e, karar alma organlarının da cezai sorumluluğunun varlığından bahsedebiliriz.
Hı hı. Peki doğrudan belediye başkanının kendisi yargı süreciyle muhatap olabilir mi?
E, e, Belediye başkanı ve belediye meclisi. Çünkü orada karar alma organ, organları doğrudan onlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada zaten e, yalnızca o parti il başkanları değil, vatandaş da belediyeye bu konu hakkında başvuruda yapmıştır. Belediye başvuru yapılmasına rağmen belediye hiçbir işlem yapmıyorsa burada belediyenin sorumluluğunun olmadığı söylenemez. Tabii ki de belediye de bu konuda sorumludur.
Hı hı.
Jeofizik altyapı çalışmalarını yapmakla sorumludur. Belediyenin sorumlu olmadığını kabul etmemiz mümkün değildir.
Hı hı. Tabii e, aslında yapıları önce ilçe belediyesi denetliyor.
Evet.
Burada olumlu bir rapor verildiği takdirde bina yapılıyor ve bitiyor.
Evet.
Ancak tabii kötü niyetli insanlar olduğunu unutmamak lazım. E, hiçbir rüşvetle olumlu rapor alan bir bina e, bilgisi aldınız mı daha önce?
Ee, doğrudan almadım ancak aldığını söyleyen e, meslektaşlarımla karşılaştım.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı yerlerde o raporların e, Daha uzun sürede ve daha fazla e, emekle alınması gerekirken e, bazı durumlarda göz yumulduğunu e, söylediler.
Hı hı.
E, gerekli e, savcılığa da suç duyurusunda Barolar Birliği olarak da e, il baro birlikleri olarak da başvurularda bulundular.
Hı hı. Peki şöyle e, diyelim ki yine çok bilinen örneklerden deniz kumu kullanıldı diyelim.
E, evet.
Deniz kumunu tespit etti ama kullanılmadığı yönünde e, bir rapor sundu yetkili ve e, belediye bunu da bu şekilde kabul etti. Yetkiliyi denetleyecek bir mekanizması olması gerekiyor mu belediyenin, yoksa yetkiliye doğrudan inanır mı?
Yetkilinin hazırladığı rapor belediye için geçerli bir rapordur.
Hı hı. Peki belediyenin sorumluluğunu ortadan kaldırır mı?
Kesinlikle kaldırmaz. Belediyenin o çalışan memuru zaten belediye adına çalışır.
Hı hı.
Bu sebeple belediyenin sorumluluğu devam eder. Belediyenin sorumluluğu neticesinde ortaya çıkan bir zarardan belediye sorumlu olur.
Hı hı.
Ee, o memur rüşvetten dolayı zaten ayrı bir cezai yargılamaya tabi olur. Aynı zamanda belediyenin de sorumluluğu devam eder o kişiyle beraber.
Hı hı. Peki il belediyesinin sorumluluğu nedir burada?
Burada il belediyesinin en büyük sorumluluğu denetleme sorumluluğu. Denetleme yapması gerekiyor belediyelerin hepsinin. E, jeolojik etüt raporlarının hazırlanması gerekiyor.
Hı hı.
Bir bina, bir e, apartman dairesi yapılırken e, belediyeden bununla ilgili raporlar alınır. Bu zemin etütü uygun mu, değil mi e, gibisine. E,
Şimdi bir, bazı noktalar var. Asrın felaketi diye söyleniyor bu deprem hakkında.
evet.
Ancak asrın felaketi, e, arkadaşlar o Kahramanmaraş e, İnşaat Mühendisleri Odası'nın fotoğrafını alalım duvara lütfen. Asrın felaketi bir binanın camlarını bile kıramıyor. Buyurun, burada gördüğümüz gibi etrafı enkazlarla dolu, kendisi ortada bir adacık gibi kalmış. Veya Hatay'ın Erzin ilçesinde binalar yıkılmıyor.
Evet.
Şimdi burada e, asrın felaketi diyerek sorumluluktan kaçılabilir mi?
Kesinlikle kaçınılamaz. Ee, benim her zaman e, yani
Veya bunu şey, şu şekilde de düşünebiliriz. Müteahhitler için de düşünebiliriz.
hı hı,
Müteahhitin birisi diyor ki Hatay'a, e, düzeltiyorum Kahramanmaraş'a yüz seksen atom bombası atılmış. Neredeyse bu güçte bir deprem olmuş. Benim binamın yıkılması mı sorun diyor. Ama etrafındaki bir bina bakın bu şekilde dimdik ayakta duruyor.
kesinlikle.
Bu örneğe bakılarak yani yargı şunu söyleyebilir mi? Evet, ciddi bir deprem oldu, kabul edilebilir. Ama senin binan yıkılırken bu bina niye yıkılmadı? Veya bunu daha yukarıda ilçeler anlamında söyleyelim. İlçe belediyesi yargıya şunu diyebilir. Çok ciddi bir deprem oldu. Biz bütün e, süreçleri doğru yürüttük ama yine de yıkıldı. Ama şunu söyleyebilir mi yargı? Erzin niye yıkılmadı?
Kesinlikle söyleyebiliriz. Zaten şöyle bir gerçek var. Ee, deprem bizim ülkemizin kaçınılmaz bir gerçeği.
Hı hı.
Deprem bir gerçek, bir e, kader olabilir ama burada görüldüğü gibi çürük binalar kesinlikle kader değildir, cinayettir. Ve e, İnşaat Mühendisleri Odası gibi birçok oda, sendika, kuruluş e, Bu uyarıları defalarca yapmasına rağmen senin de az önce belirttiğin gibi bir partinin ilçe başkanının da yaptığı açıklamalarda görüldüğü gibi depremi zaten bu bölge bekliyordu.
Hı hı.
Ancak buradaki binaların eksik, hatalı, mevzuata aykırı yapılmasına rağmen çok büyük bir deprem oldu deyip bunun ardına sığınmak cehaletten başka hiçbir şey değildir.
Sorumlulukları da azaltmaz.
Sorumluluk, sorumluluklarını da hiçbir şekilde azaltmaz. Ancak e, ola ki bu binalar gerçekten mevzuata uygun yapıldı. Gerçekten bütün betonlar, her şey kullanıldı. O zaman neden bu bina yıkılmadı da kendi binaları yıkıldı? Ya burada tabii ki bilirkişilerin hazırlayacağı raporlar çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Yıkılmasındaki ana sebep ne? E, tem, belki bina sağlamdı, temeli yeterince derinde değildi. Belki yapıldığı zemin kötüydü, zemin etütü yapılmadı. Bina sağlam ama zemin etütü kötü olabilir.
Hı hı.
Birçok e, teknik, jeolojik, e, jeolojik e, sebepler var. Bunların tespit edilmesi gerekiyor öncelikle.
Hı hı. E, Aslında dördüncü bir sorumlu da ortaya çıkabilir. Çünkü imar affı denen bir kanun ortaya çıktı. Yani bir kişi devletin hazinesine binayı dikiyor, binanın içine oturuyor ve kaçak olarak orada yaşamaya devam ediyor.
Evet.
Bir gün geliyor ki imar affı diye bir kanun ortaya çıkıyor. Bu kanunla bu kişi binasını resmiyete kavuşturabiliyor belli bir miktar karşılığında.
Evet.
Belediye denetlememiş, müteahhit yapmamış, iş sahibi zaten kendisi.
Evet.
E, bu durumda imar affı kapsamında uygun olmayan bir binaya resmiyet kazandıran bakanlık sorumlu mudur?
Ee, bakanlık denetleme, bak, e, bakanlığın en büyük özelliği denetleme ve e, gerekirse o binanın yıkımına da karar verilebilir.
Hı hı.
Ama burada
Çünkü e, bu sizin de söylediğiniz gibi Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar şunu söylüyor.
evet. Hı hı.
Bir bina var, uygun olmadığını biliyoruz.
Evet.
Ancak e, uygun olmadığı halde yıkıma gidip yıkamıyoruz. Neden? Çünkü imar affı kapsamında bu bina resmileştirilmiş, kaçak değil.
Kesinlikle öyle. Ee, özellikle bu deprem sonrasında hasar alan binalar çok fazla. Bu konuda e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın özel kanun çıkarması dahi gerekebilir. Çünkü daha önce o yerleri imar affı kapsamında e, hukuka uygun hale getirildi o yerler.
Hı hı.
Ancak burada yıkılan hastaneler var. Hastanelerin bazılarından, tabii ki hepsinden aslında Sağlık Bakanlığı sorumlu. Yıkılan yollar var, köprüler var. Bunlardan aslında İçişleri Bakanlığı ve Karayolları Genel Müdürlüğü sorumlu.
Hı hı.
Ee, Çevre Şehircilik Bakanlığı keza bütün bu projelerden sorumlu. Ama imar affıyla o bina e, hukuka uygun hale getirildi. Ancak o binadaki apartmanlardaki dairelerde e, kiralandığı zaman o kişiler, kiralayan kişilerden bahsediyorum burada, müteahhit de olabilir, ev, e, ev sahibi de olabilir, iş sahibi de olabilir.
O binanın depremde yıkılacağını biliyorlardı. Ve kiraladığı kişiler belki de o depremde can verdi. Ya da
Evet, yani kiracı binaya girdi.
evet,
Binaya girerken imar affıyla resmileştirilmiş bir bina olduğunu bilmeden girdiler.
evet,
Depremle ilgili herhangi bir rapor ya da herhangi bir kritere uygun olup olmadığını bilmeden girdiler ama evi veren ev sahibi biliyordu, müteahhit de biliyordu, iş sahibi de biliyordu buranın imar affıyla yapılmış ve herhangi bir denetlemeden geçmemiş bir bina olduğunu biliyorlardı.
evet, evet. Ee, Ee, bu noktada tabii ki ev sahibi, yani evin sahibi müteahhit, iş, iş sahibi kimse onun cezai sorumluluğu bu noktada devam ediyor.
Güzel bir örnek. Kim kim sorumlu bu noktada?
Ancak e, hukuki sorumluluk noktasında devletin de sorumluluğu var bu noktada.
Hı hı.
E, iş sahibinin de sorumluluğu var diyebiliriz. Tabii e, yapılan inşaatın e, sağlamlığın ve mevzuata uygunluğu noktasında eğer herhangi bir sorun yoksa müteahhitin sorumluluğu o noktada bitiyor. Ama e, çürük olduğu da zaten örneğimizde belli olduğu için hepsinin sorumluluğu var diyeceğiz tabii ki de.
Hı hı. Hepsi bu noktada sorumludur.
Evet.
E, aslında hala mecliste bekleyen bir kanun teklifiyle birçok binanın yine imar affına uğraması teklif edilecekti.
İmar affı. Evet.
E, büyük ihtimalle o kanun teklifi geri çekilecektir diye tahmin ediyoruz ama artık bu kadar can kaybından sonra imar affının tekrar Türkiye'de gündeme gelmemesi bile gerekiyor.
Umuyoruz.
İlk programın burada sonuna geliyoruz. Emrecan, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Büyük bir ihtimalle önümüzdeki programda yine depremle ilgili bazı hukuki sorunları konuşacağız. Çünkü az buz bir can kaybı değil. Ukrayna-Rusya savaşında bile bu kadar can kaybı olmadı. Bu kadar binanın birden yıkılması tabii ki bazı kişileri sorumlu hale getiriyor. Onların da yargı süreçlerini titizlikle takip edeceğiz. Efendim, çok teşekkür ediyorum tekrar. Söz Savunmanın ilk bölümüyle burada sona eriyor.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki programlarda yine depremle ilgili konuları da işlemekle beraber birçok hukuki konuyu konuşacağız. Sizlerle doğru cevapları paylaşacağız. Bizden bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.